Yaklaşık on beş milyon insanın iradesine el kondu dün. H D P'ye oy veren altı milyon insan aileleriyle birlikte yok sayıldı. Bir insanın ihtirası on beş milyonun iradesini hiçe saydı. Erdoğan sözle baş edemediği Gergerlioğlu'nu hapsetmekten, sandıkta baş edemediği H D P'yi kapatmaktan başka çare bulamadı. Sarayın iplerini eline alan M H P'nin bu talebine daha fazla bilgane kalamadı. O yüzden yeni açıkladığı sözde insan hakları paketini çöpe atmakta beis görmedi. Avrupa liderlerinin bir hafta sonra Türkiye'ye yaptırımları görüşecek olmasını bile umursamadan dümeninde oturduğu gemiyi buzul kütlesine doğru sürdü. Erdoğan partileri kapatmanın, partileri büyütmek anlamına geldiğini kendi tarihinden biliyor elbet. Erdoğan bir siyasetçiyi fikrinden dolayı hapsetmenin o, o siyasetçiye iktidar yollarını açtığını da kendi kişisel tarihinden biliyor. Neden yapıyor öyleyse? Birçok nedeni var. En bilinenleri intikam hırsı, M H P'yi memnun etme kaygısı, iktidarını kaptırma korkusu. Bu kaygılar, bu korkular onu küçük ortağının emrinde bir etnik milliyetçiye dönüştürdü. M H P çizgisine girdikçe partisi küçülüyor. O buna öfkelendikçe daha çok hata yapıyor, hepten zemin kaybediyor. Kendisiyle birlikte ülkede batağa saplanıyor. Ancak galiba daha kolay bir çıkışı yok Türkiye'nin. Polis bu gece meclisi basıp Gergerlioğlu'nu sürükleyerek arabaya bindirirse H D P'li vekil birkaç dakika içinde dünyanın en tanınmış siyasetçisi olur, Nobel Barış Ödülü'ne yürür. H D P ki kapatılmalar konusunda Türkiye'nin uzman partisidir, kapatıldığında çoktan yeni bir parti ismiyle yola koyulmuş olur. Bu krizde olan, dünyanın gözü önünde parlamentoyu polise bastıran, parlamenterleri tutuklatan, parti kapatan Erdoğan'a olur. Olsun da zaten.